Konya anılırken hep güzel insanlardan bahsedilerek anılır. Çünkü Konya denince
Konya Büyükşehir Belediyesi Kariyer Destek Eğitim Merkezi tarafından düzenlenen Kademe Kariyer Zirvesi iki bin yirmi beş Selçuklu Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Geleceği konuşmuyoruz, kuruyoruz mottosuyla hayata geçirilen Kademe Kariyer Zirvesi'nde Help Steps kurucusu Gözde Venedik, girişimci ve yazar Cihan Buğdaycı, Habertürk Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Akif Ersoy, Kontv Haber Spikeri Kübra Aktaş, Türk Hava Yolları Sosyal ve İdari İşler Başkanı İbrahim Hünkar Han Çelik Hatipoğlu gibi önemli isimler gençlerle bir araya gelerek çeşitli başlıklarda bilgi ve birikimlerini aktardı.
Hatta daha iyi modelleri entegre edersek. O zamanlar hayallerim ile imkanlarım arasında bir mesafe vardı.
Mehmet Akif Ersoy gazetecilik kimliğinin yanında o kimliği bir kenara bırakırsa bir bütün müdür.
Hakimseniz adaletli karar vermeniz, mühendisseniz inşaatları adam gibi denetlemeniz, müteahhitseniz adam gibi inşaat yapmanız, her ne yapıyorsak onu düzgün yapmamız lazım.
Zirvede konuşan Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya'nın insan merkezli bir şehir olduğunu belirterek Türkiye'de önemli bir rol üstlenmeye hazırlandığına dikkat çekti.
bu rol sadece siyasi değil, bu rol sadece sosyal değil, bu rol sadece kültürel değil. Aslında bir liderlik etme yolculuğuna çıkıyoruz hep beraber. Çünkü Konya'nın bu potansiyeli var. Özellikle şehircilik konusunda gelinen nokta artık tüm Türkiye'deki belediyelerin gelip Konya'da Konya modeli belediyeciliği anlamaya, öğrenmeye çalıştığı bir model.
Gençler için hayata geçirilen birçok kıymetli projenin önemine değinen Başkan Altay şöyle devam etti.
Her noktada iyi yolda olmak zorundayız. Şehrin takımının Süper Lig'de olması lazım, üniversitelerin Süper Lig'de olması lazım, sanayisinin Süper Lig'de olması lazım. Bir taraftan şehrin ekonomisini, ticaretini geliştiriyoruz. Bir taraftan da üniversite öğrencilerimizle çeşitli etkinlikler, programlar yaparak onların ileride şehrimize, ülkemize katkı sunmasını sağlamayı amaçlıyoruz.
Başkan Altay son olarak Gazze'de İsrail'in katliamlarına ve barış sürecine değinerek birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
Bir barış ortamı, ateşkes ortamı olacak gibi gözüküyor. Ama yaşadıklarımızı asla unutmamamız lazım arkadaşlar. Dünya üzerinde iki yıldan fazla bir süredir canlı yayında yüz binlerce insan katledildi. Ve dünya maalesef birçok hükümet düzeyinde sessiz kaldı ama insanlığın vicdanının ne kadar baskılarsanız baskılayın, sokaklarda, meydanlarda kendini gösterdiğine şahit olduk. Bu bir devrimin işaretidir. Dünya yeni bir şeye hazırlanıyor.